Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Beşinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Namaz kılmak ve büyük günahları işlememek ne derece hakiki bir vazife-i insaniye ve ne kadar fıtri münasip bir netice-i hilkat-ı beşeri olduğunu görmek istersen şu temsili hikayeye bak, dinle. Seferberlikte bir taburda biri muallem vazifeperver, diğeri acemi nefisperver iki asker beraber bulunuyordu. Vazifeperver nefer talime ve cihada dikkat eder, erzak ve tayinatını hiç düşünmezdi. Çünkü anlamış ki onu beslemek ve cihazatını vermek, hasta olsa tedavi etmek, hatta indel hace lokmayı ağzına koymaya kadar devletin vazifesidir. Ve onun asıl vazifesi talim ve cihattır fakat bazı erzak ve cihazat işlerinde işler, kazan kaynatır, karavanayı yıkar getirir. Ona sorulsa ne yapıyorsun? Devletin angaryasını çekiyorum der, demiyor nafakam için çalışıyorum. Diğer şikemperver ve acemi nefer ise talime ve harbe dikkat etmezdi. O devlet işidir bana ne derdi. Daim nafakasını düşünüp onun peşine peşinde dolaşır, taburu terk eder, çarşıya gider, alışveriş ederdi. Bir gün muallem arkadaşı ona dedi: Birader, asıl vazifen talim ve muharebedir. Sen onun için buraya getirilmişsin. Padişaha itimat et, o seni aç bırakmaz, o onun vazifesidir. Hem sen aciz ve fakirsin, her yerde kendini beslettiremezsin. Hem mücadele ve seferberlik zamanıdır, hem sana asidir der, ceza verirler. Evet, iki vazife peşimizde görünüyor. Biri padişahın vazifesidir. Bazen biz onun angaryasını çekeriz ki bizi beslemektir. Diğeri bizim vazifemizdir. Padişah bize teshilat ile yardım eder ki talim ve harptir. Acaba o serseri nefer, o mücahit mualleme kulak vermezse ne kadar tehlikede kalır anlarsın. İşte ey tembel nefsim, o dalgalı meydanı harp bu dağdağlı dünya hayatıdır. O taburlara taksim edilen ordu ise cemiyeti beşeriyedir. Ve o tabur ise şu asrın cemaat-i İslamiyesidir. O iki nefer ise biri feraizi diniyesini bilen ve işleyen ve kebairi terk ve günahları işlememek için nefis ve şeytanla mücadele eden müttaki Müslümandır. Diğeri rezzak hakikiyi ittiham etmek derecesinde derdi maişete dalıp feraizi terk ve maişet yolunda rastgele günahları işleyen fasıkı hasirdir. Ve o talim ve talimat ise başta namaz, başta namaz ibadettir. Ve o harp ise nefis ve heva, cin ve ins şeytanlara karşı mücadele edip günahlardan ve ahlak rezileden kalp ve ruhunu helaketi ebediyeden kurtarmaktır. Ve o ki vazife ise birisi hayatı verip beslemektir, diğeri hayatı verene ve besleyene perestiş edip yalvarmaktır. Ona tevekkül edip emniyet etmektir. Evet, en parlak bir mucize-i sanat samadaniye ve bir harikayı hikmet-i Rabbaniye olan hayatı kim vermiş, yapmış ise rızıkla o hayatı besleyen ve idame eden de odur. Ondan başka olmaz. Delil mi istersin? En zayıf, en aptal hayvan en iyi beslenir. Meyve kurtları ve balıklar gibi.
En aciz, en nazik mahluk, en iyi rızkı o yer, çocuklar ve yavrular gibi. Evet, vasıtayı rızkı helal iktidar ve ihtiyar ile olmadığını, belki aciz ve zaaf ile olduğunu anlamak için balıklar ile tilkileri, yavrular ile canavarları, ağaçlar ile hayvanları muvazene etmek kafidir. Demek derdi maişet için namazını, namazını terk eden o nefere benzer ki talimi ve siperini bırakıp çarşıda dilencilik eder. Fakat namazını kıldıktan sonra Cenab-ı Rezzak-ı Kerim'in matbahayı rahmetinden tayinatını aramak, başkalara bar olmamak için kendisi bizzat gitmek güzeldir. Mertliktir, o dahi bir ibadettir. Hem insan ibadet için halk olunduğunu fıtratı ve cihazat-ı maneviyesi gösteriyor. Zira hayat-ı dünyeviyesine lazım olan amel ve iktidar cihetinde en edna bir serçe kuşuna yetişmez. Fakat hayat-ı maneviye ve uhreviyesine lazım olan ilim ve iftikar ile tazarru ve ibadet cihetinde hayvanatın sultanı ve kumandanı hükmündedir. Demek ki ey nefsim, eğer hayat-ı dünyeviyeyi gaye maksat yapsan ve ona daim çalışsan, en edna bir serçe kuşunun bir neferi hükmünde olursun. Eğer hayat-ı uhreviyeyi gaye maksat yapsan ve şu hayatı dahi ve şu hayatı dahi ona vesile ve mezra etsen ve ona göre çalışsan, o vakit hayvanatın büyük bir kumandanı hükmünde ve şu dünyada Cenab-ı Hakk'ın nazlı ve niyazdar bir abdi, mükerrem ve muhterem bir misafiri olursun. İşte sana iki yol, istediğini intihap edebilirsin. Hidayet ve tevfiki Erhamur Rahim'inden iste. Altıncı söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah iştera minel mu'minuna enfusahum ve amvalahum bi enne lehumul cenne. Nefis ve malını Cenab-ı Hakk'a satmak ve ona abd olmak ve asker olmak ne kadar karlı bir ticaret, ne kadar şerefli bir rütbe olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeyi dinle. Bir zaman bir padişah raiyetinden iki adama her birisine emaneten birer çiftlik verir ki, içinde fabrika, fabrika, makine, at, silah gibi her şey var. Fakat fırtınalı bir muharebe zamanı olduğundan hiçbir şey kararında kalmaz. Ya mahvolur veya tebeddül eder gider. Padişah o iki nefere kemali merhametinden bir yaver-i ekremini gönderdi. Gayet merhametkar bir ferman ile onlara diyordum. Elinizde olan emanetimi bana satınız. Ta sizin için muhafaza edeyim. Beyhude zayi olmasın. Hem muharebe bittikten sonra size daha güzel bir surette iade edeceğim. Hem güya o emanet malınızdır. Pek büyük bir fiyat size vereceğim. Hem o makine ve fabrikadaki aletler benim namımla ve benim tezgahımda işletilecek. Hem fiyatı hem ücretleri birden bine yükselecek. Bütün o karı size vereceğim. Hem de siz aciz ve fakirsiniz. O koca işlerin masarifatını tedarik edemezsiniz. Bütün masarifatı ve levazımatı ben de ruhte ederim. Bütün, bütün varidatı ve menfaati size vereceğim. Hem de terhisat zamanına kadar elinizde bırakacağım. İşte beş mertebe kar içinde kar. Eğer bana satmazsanız zaten görüyorsunuz ki hiç kimse elindekini muhafaza edemiyor.
Herkes gibi elinizden çıkacaktır. Hem beyhude gidecek, hem o yüksek fiyattan mahrum kalacaksınız. Hem o nazik kıymetli aletler, mizanlar, istimal edilecek şahane madenler ve işler bulmadığından bütün bütün kıymetten düşecekler. Hem idare ve muhafaza zahmeti ve külfeti başınıza kalacak. Hem emanete hıyanet cezasını göreceksiniz. İşte beş derece hasaret içinde hasaret. Hem de bana satmak ise bana asker olup benim namımla tasarruf etmek demektir. Adi bir esir ve başıbozuğa bedel, âli bir padişahın has, serbest bir yaveri askeri olursunuz. Onlar şu iltifatı ve fermanı dinledikten sonra o iki adamdan aklı başında olanı dedi: Baş üstüne, ben mal iftihar satarım, hem bin teşekkür ederim. Diğeri mağrur, nefsi firavunlaşmış, hodbin, ayyaş, güya ebedi o çiftlikte kalacak gibi dünya zelzelelerinden, dağdağlarından haberi yok. Dedi, yok, padişah kimdir, ben mülkümü satmam, keyfimi bozmam. Biraz sonra, biraz zaman sonra birinci adam öyle bir mertebeye çıktı ki herkes haline gıpta ederdi. Padişahın lütfuna mazhar olmuş, has sarayında saadetle yaşıyor. Diğeri öyle bir hale giriftar olmuş ki hem herkes ona acıyor hem de müstehak diyor. Çünkü hatasının neticesi olarak hem saadeti ve mülkü gitmiş hem ceza ve azap çekiyor. İşte ey nefsi pürheves, şu misalin dürbünüyle hakikatin yüzüne bak. Ama o padişah ise ezel ebed sultanı olan Rabbin Halık'ındır. Ve o çiftlikler, makineler, aletler, mizanlar ise senin daire hayatın içindeki mamelekin ve o mamelekin içindeki cisim, ruh ve kalbin ve onlar içindeki göz ve dil, akıl ve hayal gibi zahiri ve batini hasselerindir. Ve o yaver-i ekrem ise Resul-i Kerim'dir. Ve o ferman-ı ahkem ise Kur'an-ı Hakim'dir ki bahsinde bulunduğumuz ticareti azimeyi şu ayetle ilan ediyor. İnna Allahe iştera minel mu'minune enfusehum ve amvalehum bi enne lehumul cenne. Ve o dalgalı muharebe meydanı ise şu fırtınalı dünya yüzüdür ki durmuyor, dönüyor, bozuluyor ve her insanın aklına şu fikri veriyor. Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak, acaba bakiye tebdil edip ibka etmek çaresi yok mu deyip düşünürken birden semavi sadayı Kur'an işitiliyor. Der, evet var, hem beş mertebe karlı bir surette güzel ve rahat bir çaresi var. Sual nedir? El cevap, emaneti sahibi hakikisine satmak. İşte o satışta beş derece kar içinde kar var. Birinci kar, fani mal beka bulur. Çünkü kayyum baki olan Zat-ı Zülcelal'e verilen ve onun yolunda sarf edilen şu ömrü zail, bakiye inkılap eder, baki meyveler verir. O vakit ömür dakikaları adeta tohumlar, çekirdekler hükmünde zahiren fena bulur, çürür. Fakat alemi bekada saadet çiçekleri açarlar ve sümbüllenirler. Ve alemi berzahta ziyadar munis birer manzara olurlar. İkinci kar cennet gibi bir fiyat veriliyor. Üçüncü kar her aza ve hasselerin kıymeti birden bine çıkar. Mesela akıl bir alettir. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan öyle meş'um ve müz'iç ve muaciz bir alet olur ki geçmiş zamanın alam hazinanesini ve gelecek zamanın ehvali muhavvi, muhavvifanesini senin bu biçare başına yükletecek yümünsüz ve muzır bir alet derekesine iner.
İşte bunun içindir ki fasık adam aklın izac ve tacizinden kurtulmak için galiben ya sarhoşluğa veya eğlenceye kaçar. Eğer maliki hakikisine satılsa ve onun hesabına çalıştırsan akıl öyle tılsımlı bir anahtar olur ki şu kainatta olan nihayetsiz rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini açar ve bununla sahibini saadet-i ebediye müheyya eden bir mürşid-i Rabbani derecesine çıkar. Mesela göz bir hasedir ki ruh bu alemi o pencereyle seyreder. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan, geçici devamsız bazı güzellikleri manzaraları seyir ile şehvet ve heves-i nefsaneye bir kavvat derekesinde bir hizmetkar olur. Eğer gözü gözün sani basirine satsan ve onun hesabına ve izni dairesinde çalıştırsan, o zaman şu göz şu kitab-ı kebir kainatın bir mütalacısı ve şu alemdeki mucizat-ı sanat-ı Rabbaniye'nin bir seyircisi ve şu küre-i arz bahçesindeki rahmet çiçeklerinin mübarek bir arısı derecesine çıkar. Mesela dildeki kuvve-i zayikayı Fatır hakimine satmazsan, belki nefis hesabına mide, mide namına çalıştırsan, o vakit midenin tavlasına ve fabrikasına bir kapıcı derekesine iner, sükût eder. Eğer Rezzak-ı Kerim'e, Kerim'e satsan, o zaman dildeki kuvve-i zayika, rahmet-i ilahiye hazinelerinin bir nazırı, mahiri ve kudret-i samedaniye matbahlarının bir müfettişi şakiri rütbesine çıkar. İşte ey akıl dikkat et, meş'um bir alet nerede, kainat anahtarı nerede? Ey göz güzel bak, adi bir kavat nerede, kütüphane-i ilahinin mütefennin bir nazırı nerede? Ve ey dil iyi tat, bir tavla kapıcısı ve bir fabrika yasakçısı nerede, hazine-i hassay rahmet nazırı nerede? Ve daha bunlar gibi başka aletleri ve azaları kıyas etsen anlarsın ki, hakikaten mümin cennete layık ve kafir cehenneme muvafık bir mahiyet kesbeder. Ve onların her biri öyle bir kıymet almalarının sebebi, mümin imanıyla Halık'ının emanetini onun namına ve izni dairesinde istimal etmesidir. Ve kafir hıyanet edip nefsi emmare hesabına çalıştırmasıdır. Dördüncü kar, insan zayıftır, belaları çok, fakirdir, ihtiyacı pek ziyade, acizdir, hayat yükü pek ağır. Eğer Kadir-i Kadir-i Zülcelal'e dayanıp tevekkül etmezse ve itimat edip teslim olmazsa vicdanı daim azap içinde kalır. Semeresiz meşakkatler, elemler, teessüfler onu boğar, ya sarhoş veya canavar eder. Beşinci kar, bütün o azap ve aletlerin ibadeti ve tesbihatı ve o yüksek cüretleri en muhtaç olduğun bir zamanda cennet yemişleri suretinde sana verileceğine ehli zevk ve keşif ve ehli ihtisas ve müşahede ittifak etmişler. İşte bu beş mertebe karlı ticaret yapmazsan şu karlardan mahrumiyetten başka beş derece hasaret içinde hasarete düşeceksin. Birinci hasaret, o kadar sevdiğin mal ve evlat ve perestiş ettiğin nefis ve heva ve meftun olduğun gençlik ve hayat zayi olup kaybolacak. Senin elinden çıkacaklar fakat günahlarını, elemlerini sana bırakıp boynuna yükletecekler.
İkinci hasaret, emanete hıyanet cezasını çekeceksin. Çünkü en kıymetli aletleri en kıymetsiz şeylerde sarf edip nefsine zulmettin. Üçüncü hasaret, bütün o kıymetli cihazat-ı insaniyeyi hayvanlıktan çok aşağı bir derekeye düşürüp hikmet-i ilahiyeye iftira ve zulmettin. Dördüncü hasaret, ac ve fakrınla beraber o pek ağır hayat yükünü zayıf beline yükleyip zeval ve firak sillesi altında daim vaveyla edeceksin. Beşinci hasaret, hayat-ı ebediye esasatını ve saadet-i uhreviye levazımatını tedarik etmek için verilen akıl, kalp, göz ve dil gibi güzel hediye-i rahmaneyi cehennem kapılarını sana açacak çirkin bir surete çevirmektir. Şimdi satmaya bakacağız. Acaba o kadar ağır bir şey midir ki çokları satmaktan kaçıyorlar? Yok, kat'a ve asla. Hiç öyle ağırlığı yoktur. Zira helal dairesi geniştir, keyfe kafi gelir. Harama girmeye hiç lüzum yoktur. Feraiz-i ilahiye ise hafiftir, azdır. Allah'a abd ve asker olmak öyle lezzetli bir şereftir ki tarif edilmez. Vazife ise yalnız bir asker gibi Allah namına işlemeli, başlamalı ve Allah hesabına vermeli ve almalı ve izni ve kanunu dairesinde hareket etmeli, sükunet bulmalı. Kusur etse istiğfar etmeli. Ya Rab kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetine kabzetmek zamanına kadar bizi emanete emin kıl, amin demeli ve ona yalvarmalı. Yedinci söz, şu kainatın tılsım-ı muğlakını açan, Amentu billahi ve bil yevmil ahiri ruhu beşer için saadet kapısını fetheden ne kadar kıymetdar iki tılsım müşkül kuşa olduğunu ve sabır ile Halık'ına tevekkül ve iltica ve şükür ile rezakından sual ve dua ne kadar nafi ve tiryak gibi iki ilaç olduğunu ve Kur'an'ı dinlemek, hükmüne inkiyat etmek, namazı kılmak, kebairi terk etmek, ebedül abad yolcunun da ne kadar mühim, değerli, revnektar bir bilet, bir zad-ı ahiret, bir nur-u kabir oldu, bir nur-u kabir olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir zaman bir asker meydan harp ve imtihanda, kar ve zarar devranında pek müthiş bir vaziyete düşer şöyle ki, sağ ve sol iki tarafında dehşetli derin iki yarayla yaralı ve arkasında cesim bir arslan ona saldırmak için bekliyor gibi duruyor. Ve gözü önünde bir dar ağacı dikilmiş. Bütün sevdiklerini asıp mahvediyor. Onu da bekliyor. Hem bu haliyle beraber uzun bir yolculuğa, uzun bir yolculuğu var, nefyediliyor. O biçare şu dehşet içinde meyusuna düşünürken sağ cihetinde Hızır gibi bir hayırhah, nurani bir zat peyda olur, ona der: Meyus olma. Meyus olma, sana iki tılsım verip öğreteceğim. Güzelce istimal etsen o arslan sana musahhar bir at olur. Hem o dar ağacı sana keyif ve tenezzüh için hoş bir, hoş bir salıncağa döner. Hem sana iki ilaç vereceğim. Güzelce istimal etsen o, o iki müteaffin yaraların iki güzel kokulu gülü Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam denilen latif çiçeğe inkılap ederler. Hem sana bir bilet vereceğim, onunla uçar gibi bir senelik yolu, bir senelik bir yolu bir günde kesersin. İşte eğer inanmıyorsan bir parça tecrübe et, ta doğru olduğunu anlayasın. anlayasın.
Hakikaten bir parça tecrübe etti, doğru olduğunu tasdik etti. Evet ben ya ben yani şu biçare Said dahi bunu tasdik ederim. Çünkü biraz tecrübe ettim, pek doğru gördüm. Bundan sonra birden gördü ki sol cihetinden şeytan gibi dessas, ayyaş, aldatıcı bir adam, çok zinetler, süslü suretler, fantaziyeler, müskirler beraber olduğu halde geldi. Karşısında durdu, ona dedi: Hey arkadaş, gel gel beraber işret edip keyif edelim. Şu güzel kız suretlerine bakalım, şu hoş şarkıları dinleyelim, şu tatlı yemekleri yiyelim. Sual: Ha ha, nedir ağzında gizli okuyorsun? Cevap: bir tılsım. Bırak şu anlaşılmaz işi, hazır keyfimizi bozmayalım. Sual: Ha şu ellerindeki nedir? Cevap: bir ilaç. At şunu, sağlamsın, neyin var, alkış zamanıdır. Sual: Ha şu beş nişanlı kağıt nedir? Cevap: bir bilet, bir tayinat senedi. Yırt bunları, şu güzel bahar mevsiminde yolculuk bizim nemize lazım der. Her bir desteğiyle onu iknaya çalışır. Hatta o biçare ona biraz meyleder. Evet, insan aldanır, ben de öyle bir dessasa aldandım. Birden sağ cihetinde rad gibi bir ses gelir. Der, sakın aldanma ve o dessasa de ki, eğer arkamdaki arslanı öldürüp, önümdeki dar ağacını kaldırıp, sağ ve solumdaki yaraları def edip, peşindeki yolculuğu men edecek bir çaresinde varsa bulursan haydi yap göster görelim. Sonra da gel keyif edelim. Yoksa sus hey sersem, ta Hızır gibi bu zat-ı semavi dediğini desin. İşte ey gençliğinde gülmüş, şimdi güldüğüne ağlayan nefsim. Bil o biçare asker ise sensin ve insandır. Ve o arslan ise eceldir. Ve o dar ağacı ise ölüm ve zeval ve firaktır ki gece gündüzün dönmesinde her dost veda eder, kaybolur. Ve o iki yara ise birisi müz'iç ve hadsiz bir acz beşeri, diğeri elim nihayetsiz bir fakr insanidir. Ve o nefi ve yolculuk ise alem-i ervahtan, rahm-ı maderden, sabavetten, ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sırattan geçer bir uzun sefer imtihandır. Ve o iki tılsım ise Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete imandır. Evet, şu kutsi tılsım ile ölüm, insan mümini zindan-ı dünyadan bostanı cinana, huzur-u Rahman'a götüren bir musahharat ve burak suretini alır. Onun içindir ki ölümün hakikatini gören kamil insanlar ölümü sevmişler, daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. Hem zeval ve firak, memat ve vefat ve dar ağacı olan mürûr-ü zaman o iman tılsımıyla Sani Zülcelal'in taze taze, renk renk çeşit çeşit mucizat-ı nakşını, havarık-ı kudretini, tecelliyat rahmetini, kemali lezzetle seyir ve temaşaya vasıta suretini alır. Evet, güneşin nurundaki renkleri gösteren aynelerin tebeddül edip tazelenmesi ve sinema perdelerinin değişmesi daha hoş, daha güzel manzaraları teşkil eder. Ve o iki ilaç ise biri sabır ile tevekküldür. Halık'ının kudretine istinad, hikmetine itimattır. Öyle mi? Evet. Emri kün feyeküne malik bir sultanı cihana aç tezkeresiyle istinad eden bir adamın ne pervası olabilir? Zira en müthiş bir musibet karşısında inna lillah ve inna ileyhi raciun deyip itminanı kalp ile Rabb-i Rahim'ine itimat eder. Evet, arifi billah azden, mehafetullah'tan telezzüz eder. Evet, havfta lezzet vardır. Eğer bir yaşındaki bir çocuğun aklı bulunsa ve ondan sual edilse en leziz ve en tatlı haletin nedir?
Belki diyecek aczimi, zaafımı anlayıp validemin tatlı tokadından korkarak yine validemin şefkatli sinesine sığındım halettir. Halbuki bütün validelerin şefkatleri ancak bir lem'ai tecelli rahmettir. Onun içindir ki kamil insanlar aczde ve havfullah'ta öyle bir lezzet bulmuşlar ki kemal kendi havl ve kuvvetlerinden şiddetle teberri edip Allah'a aciz ile sığınmışlar. Acizi ve havfı kendilerine şefaatçi yapmışlar. Diğer ilaç ise şükür ve kanaat ile talep ve dua ve Razak Rahim'in rahmetine itimattır. Öyle mi? Evet, bütün yeryüzüne bir sofrayı nimet eden ve bahar mevsimi bir çiçek destesi yapan ve o sofranın yanına koyan ve üstüne serpen bir cevad-ı kerimin misafirine fakr-ı ihtiyaç nasıl elim ve ağır olabilir? Belki fakr-ı ihtiyacı hoş bir iştiha suretini alır. İştiha gibi fakrın tezidine çalışır. Onun içindir ki kamil insanlar fakr ile fahretmişler. Sakın yanlış anlama, Allah'a karşını fakrını hissedip yalvarmak demektir. Yoksa fakrını halka gösterip dilencilik vaziyetine almak demek değildir. Ve o bilet senet ise başta namaz olarak edai, eda, eda-i feraiz ve terk-i kebairdir. Öyle mi? Evet, bütün ehli ihtisas ve müşahedenin ve bütün ehli zevk ve keşfin ittifakıyla o uzun ve karanlıklı ebedül abad yolunda zad-ı zahire, ışık ve burak ancak Kur'an'ın evamirini imtisal ve nevahisinden içtinab ile elde edilebilir. Yoksa fen ve felsefe, sanat ve hikmet o yolda beş para etmez, onların ışıkları kabrin kapısına kadardır. İşte ey tembel nefsim, beş vakit namazı kılmak, yedi kebairi terk etmek ne kadar az ve rahat ve hafiftir. Neticesi ve meyvesi ve faydası ne kadar çok, mühim ve büyük olduğunu aklın varsa bozulmamış ise anlarsın. Ve fısk ve sefahatte seni teşvik eden şeytana ve o adama dersin, eğer ölümü öldürüp zevali dünyadan izale etmek ve acizi ve fakrı beşerden kaldırıp kabir kapısını kapamak çaresi varsa söyle dinleyelim. Yoksa sus, kainat mescid-i kebirinde Kur'an kainatı okuyor, onu dinleyelim. O nur ile nurlanalım, hidayetiyle amel edelim ve onu virdi zeban edelim. Evet, söz odur ve ona derler. Hak olup haktan gelip hak diyen ve hakikati gösteren ve nurani hikmeti neşreden odur. Allahümme nevvir kulubena bi nuril iman vel Kur'an. Allahümme agna bil iftikari ileyke ve la tufkirna bil istighnai anke. Teberre'na ileyke min havlina ve kuvvetina veltece'na ila havlike ve kuvvetike fec'alna minel mütevekkiline aleyke ve la tekilna ila enfusina واحفظنا بحفظك وارحمنا وارحم المؤمنين والمؤمنات. صلى وسلم على سيدنا محمد عبدك ونبيك وصفيك وخليلك وجمال ملك ملكك ومليك سنيك وعين عنايتك وشمس هدايتك ولسان حجتك ومثال رحمتك ونور خلقك وشرف موجوداتك وسراج وحدتك في كثرة مخلوقاتك ve kaşfi tilsimi kainatike ve delali saltanati rububiyetike Ve mubelliği merziyatike ve muarrifi kunuzi esmai esmaike ve muallimi ibad, ibadike ve tercümani ayetike ve mir'ati cemali rububiyetike ve medari şuhudike ve işhadike ve habibike ve rasulike ve rasulike ellezî erseltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin ve ala melaiketike el mukarrabin ve ala ibadike salihin. Amin.